Abi, Hah. yine heyecan yaptın. Kaşın gözün oynamaya başladı. Lan yoksa sen sahnedeki lavukla mı flört ediyorsun? Sahneden iş atıyor ırz düşmanı. Hop hop. Ne yapıyorsun hacı? Ne yapıyorum ya? Emeni bu ne? Ya sen yumatu Ulan sen Japonsun sonuçta be. Senin yaptığını Çorumlu yapmaz. Gerçi sen Çorumluydun değil mi? Çorumlu size ne yaptı? Yapanız ya, hep bizi öklenin. Anasını sıktın. Anamızdan mühendis mi dağıttık lan biz? Turizm okumaya geldim. Dağ bankta elektronikçi attınız beni. Çorun size ne yaptı? Kasap ayrı. Agop amca. Siktir lan git. Git lan. Pusu batın lan. Agop kim ya? Abazan Selim. 31 cırı da. Manav amca. Taksi cırı Ne yaptı çorumlu size? Ha? Çakma bunu. Takım çalışmasına yatkın mısınız? Niye? Grup mu yapacağız? <laughs> çorumlu seyir arın. Organ borsası. Hareketli. Sidir tıfını kardeşim. Hadi, hadi yap. Kükünü mü göstermeye geldiniz lan bunu buraya? Çocuk biraz heyecan yaptı. Doktor bey bir el atsanız. Anzer bana, anzer. Bayılmış size. Tamam, ben de onu bayıltacağım. Bizim mi? Lan! Şunun tipe baksana ya, bu üçüncülük futbolcusu. Tıfıl, kaç! O sizin evleneceğiniz kız Gülten. Tolga ne yaptın ya? İyisin. Aha. Hoş mu oldu? Esenciliz çocuğuz biz. Seni gördüğümde içimde bazı titreşimler oluyor Nazlı. Ve en değerli organım hazır ola geçiyor. Bunun freni neredeydi? Abi kontra bu galiba. <laughs> kontra ne lan?